Merhaba Gökkuşağı.
Merhaba Tospik.
Seni gördüğüme çok sevindim.
Ben seni gördüğüme çok sevindim. Hiç görüşemiyorduk kaç günden beri.
Evet, kaç haftadır görüşemiyoruz.
Evet, nasılsın?
Bir şeyler yap. Çok iyiyim. Bir şeyler yapalım mı?
Olur, yapalım.
Ben bu hafta boşum. Köye gidelim mesela.
Evet, süper olur.
Hatta yarından başlayalım.
Ama ben de bu hafta çok fazla boş değilim. Sadece salı günü boşum ve bir de cuma.
O zaman
Hayır, yok pardon. Salı, çarşamba, perşembe boşum. Diğer günler birazcık ders çalışmam gerekiyor.
o zaman o zaman o günler gidelim. Çok bence diğer günler gitmeyelim. Diğer günler gitmeyelim, o günler gidelim.
Olur, süper olur. O zaman yani başka planlar da yapmalıyız bence.
Bugün dışarı çıkalım mı?
Evet, çok iyi bir fikir.
Hadi hadi kafeye gidelim.
O zaman bir şey diyeceğim ben sana.
De.
Şimdi biz köye gitme planı yaptık ama annem gel. Neyse onlara sonra söyleriz.
Ben onlardan izin alırım. Evet. Hadi yarın o zaman gideriz. Hadi şimdi kafeye gidelim.
Ama şu anda nasıl gideceğiz? Annemgile söylemeden olmaz.
Şu an boş değiliz ya. Ben de eve gidip bir şeyler yapmam lazım.
Ya ben de boş değilim. Birazcık ders çalışmam lazım.
Tamam. O zaman yarın köye gideriz.
Ay kim düdük çaldı? Evet, süper bir fikir.
Hadi dostum.
Aslında tamam, hadi görüşürüz. Ay, sen de birazcık ayağa kalkmalısın.
Seni çok özledim.
Ay bir dakika sarılayım sana.
Hadi görüşürüz.
Ay öpemedim. Tamam.
Hadi bye. Hadi bye.